Hello. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz cansızlara? Kız. Bugün pikniğe gidiyoruz. Piknikte. Çık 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 çık. Siz de bizimle pikniğe geliyorsunuz. <laughs> Evet, bu gençlerle toplamda pikniğe gidiyoruz.
Açmıyorsun kapıyı.
Ay kıyamam sana ne oldu?
Şey.
Sen nereye koydun?
Ben Dilan ablaya götürdüm.
Ha perdeyi sana getirmiş.
Ne yapıyorsun?
Su verenlerim çok olsun mu?
El salla.
Hepiniz kanalımıza abone olun. Kanalımız.
Lütfen.
Kanalımız.
Beni de yok edin. Beni dünya.
Sahipleniş kanalımız. Seni şöyle çekmeyi çok seviyorum.
Çatlayın biz en çok eğlenen dün bizdik. Sabah 7'ye kadar oturduk.
Oha! Siz 7'ye kadar, bize 4'e kadar oturduk.
Oğlum dört ne ki güneş doğdu.
Evet sonra bir baktım sizin ışık söndü.
Sonra sabah 8'de baktım Rıza dayı masada oturuyor kahvaltı yapıyor tek başına.
Dedim ki ben dayımı tek bırakmam.
Dedim ki ben dayımı devirem sonra hırp yatmışım yine.
Sabah bize davetiyeci uyandırdı. Allah onu kahretmesin.
Ay nasıl kapıyı çaldı?
Kim davetiye getirdi?
Yukarıdan şortla selam verdim adama biliyor musun?
Kim davetiye getirdi?
Bilmiyorum ki.
Benim anam ağladı.
Arkadaşlar saat 4.
Yumurtasını oraya bırakmış.
Biz 5'e kadar bekleyeceğiz.
Aleykümselam hadi görüşürüz.
Doblodur.
Hayır, e,
Oy doblo. Heyecan biz en arkaya geçecek mi Bağca?
Ne?
zaten saat 5'te geliyormuş.
O bizim de kendimiz gider havaya yakarız.
Şu an gölgelik olsaydı yürürüp yürürüp yürüyüp giderdik ama.
Şuan ablanın oturuş şaka mı? Kızlar
Kızlar kızlar gelen mi?
Yanağınızdan öpen
Yanağınızdan öpen mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Sinek olarak
Eyüp'ü bekliyoruz bizi almasını. Burada Reels izliyor. Ay. Ay baba ya. Babam da maça gidiyor. Baba el salla.
El salla, el salla.
Başarılar diliyoruz baba. Yen de gel.
Attığınız toplar gol olsun inşallah.
Hayır, tuvalette olsak donumuzu çekeceğiz.
Hadi gelin hep beraber. Alamıyorum ki. Tırnaklar izin vermiyor.
Da gölge var ya.
Merve füze tutuyorsun sanki.
Seyit başı.
Ay ay sen burada ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Ay çok güzel çıkıyorsun. Hayır yalan söyledim. Şöyle şurada semaverimiz var. Şurada mangalımız var.
Daha daha da Leman abla.
Şurada sahilimiz var.
Nasıl gelmiş burası?
Ruken gülüyor.
Burası bence köyden de
Tamam. Fotoğraf çektik.
O topluyu paylaşacağız mı?
Şimdi gidiyoruz mangala.
O topluyu paylaşacağız mı?
Mangala. He paylaş.
Paylaşalım.
Paylaşacağız mı?
Çok tatlı.
Paylaşacağız mı?
Evet.
İzniyle Allah ölüm vermese çok güzel bir ateşimiz var.
İnşallah çok güzel çıkacağım.
Burada da ekmekler var.
Yani cehennemde de böyle, böyle yanacağız.
Ya da hemen bize hikaye ekle yap.
Fotoğraf beğeniyorlar şu anda.
Cehennemde de böyle yanacağız.
Ha?
Bu ne devrandır dünya
Oğlum bu sineklerin bir dalağını bir sikemeyiz.
Kapat.
gözünde. Ker. Ne yapıyorsun kahve mi yapıyorsun şu an?
Brale dünya oy. Nefes
Var. Yine semaver yakıyor Eyüp.
Verdikleri kartona bak ya Rabbi yanmıyor.
E ben sana dedim yanmaz diye.
Gele.
Tamam. Evet el sallayın.
Camiye gelmişiz var mı?
Tamam. Bunlar dünyanın en güzel kızları mı?
Ee, Umut bir şey ben diyorum ki o semaver düşer.
Bu ne ya?
Düşerse de ben de diyorum ki ben gö... Öyle önce.
Aa, ben bunu nasıl bipleyeceğim ya?
Aa pardon.
Eyüp bana
Eyüp e, takipçilerime bir şey söyler misin?
Yerinden kalkar mısın?
Uzun
Arkadaşlar kanalımıza
ben
zamandır sen yoktun.
abone Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
demeyeceğim soğuk şey istiyor.
Vallahi sus.
Şuradan diğer videoları izleyebilirsiniz.
Tamam alıp gel.
Alttan abone olmayı, şuradan like, şuradan şey, şöyle şöyle.
Ama e, söyleyeceksin bu arada.
Teşekkür ederim.
Oo, eril enerjisi gelmiş. Gençler Eyüp için bir yoruma kalp bırakır mısınız?
Niye?
Soğuk bir şey içelim. Hepsini koyamazsın çünkü.
Tamam keseceğim bunu. Sen şeyi söyle. Heh, kalp yap takipçilerime.
Ee, lütfen ta- takip edin. Şuradan abone, şuradan diğer video, şuradan beğeni, şuradan like, şuradan dislike atabilirsiniz.
Neden benim kopya çekiyor?
Thank you. Bye.
Kopya çekiyor.
Çeker tabii. Herkes senden öğrendi.
Ya nerede kopya çekiyorum ya?
Buraya geri gelin ya.
Bunlar Alkanların keki bence. Ben her bunlara gittiğimde bu kekten var.
Her bir her birinden biraz kalsın size, diğerleri bana verin.
İşte bu kadar da centilmensiz bir erkek.
Gentleman.
Evet. Bu
Bunun üzerine yapışmış Levan abla.
Evet.
Bize aldığım meyve suya bakar mısınız?
Yapışmış buraya. Evet. Neyini oynuyoruz? Öncelikle onu da söyleyeyim. Neyini oynuyoruz?
Kaybeden söyleyeyim mi lan?
Kaybolan Şebo ile birlikte bir gün geçirelim. Sağ ol, teşekkür ederim. Şebo şey diyecektim. Senin bu torun var ya. Hmm, aynen. Evet evet geç. Hmm.
Çok bağırıyor ya. Tamam. Hadi.
Ee, şey yap böyle e, nefes alıp veriyorum ve
Soluk alıp vermek mi?
Oksijen oksijen.
ha, o esnada ama şey Evet.
Ama insanlar gerçekten.
Gerçekten çok zor.
Neden?
Tamam.
Ama hayır ben sonrasında...
Sen niye oynamıyorsun?
Hayır. Hayır bir dakika konuşabilir miyiz?
Canım istemiyor.
Hayır.
Bir dakika uzaklaşabilir misiniz?
Hayır.
Ya Berkcan!
Hayır ben heyecan...
Berkcan bir durur musun?
Hayır. Hayır bir kere bakın şu an üstüne gelmeyin.
Efekan.
Lavaboya
Efekan yapma oğlum.
Aynı sınıftaki o gıcık kız gibisiniz.
gidelim biz. Kalk biz lavabo. Hayır biz lavaboya gitmek istiyoruz.
Berkcan susar mısın? Burada duracak.
Açacak açıp geleceğiz de hocam. He, Eyüp.
Ama şu an gerçekten üstüne gidiyorsunuz. Ece tam kalk gidelim lavaboya. Tamam.
Aynen gıcık kız gibi değil mi ya?
Hocam bizden mi?
Hocam Efecan'ın kafası koptu. Hayır. Hocam heyecan ağlıyor. Gidebilir miyiz? Evet.
Ya zerre komik değil ama resim geliyor.
Ay gülesi gelmiyor. Kimse gülmedi ben gülüyorum ona.
Kimse kimse kimse.
Ama komik değildi gerçekten ama güldüm. Sırf yerde kalmasın diye. Bak topu geldi o top
Evet.
Ya canım.
top. Umut'a giderse atma. Ha.
YouTube bir kere sinire biz demiştik. Ya. Babam da geldi. Aa.
Hakime de gelmesin buraya.
Söyle.
Günün anlam ve önemini açıklayan konuşmanı yap.
Hadi sen niye çekiyorsun?
Arkadaşlar biz bugün çünkü ben çekilecek kişi varsa o da benim.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bunda ne var ki sen çekiyorsun ki?
Ya maşallah.
Sadece şöyle yapıyor. Bunu çıkar. Bak.
Bakayım.
Bak.
Etkisiz eleman.
Renk açıldı.
Aa, kaliteyi çek.
Gördün mü? Kaliteyi çek.
Kaliteyi çek. Bak şu an Dostumu çek.
Çek, çek.
Çek.
Gel bir daha yap çek.
Düşmanı çek.
Ay, çok güzel yapamadım.
Tamam hadi.
Arkadaşlar şimdi şey biz- gitme dur.
Abi kameranı
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız. Gitme dur.
Tamam bari fırniklerini göster.
Arkadaşlar.
Burnun, burnun patlıcan gibi çıkıyor da.
Bir saniye. <laughs> Şimdi çekebilirsin. Şimdi konuş.
Tamam. Arkadaşlar merhabalar.
Hadi.
Ee, biz gerçekten şu an voleybol oynamak için geldik. Fakat
Can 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 izin verir
Can can
topumuz buna elverişli
misiniz
oynayacağız, voleybol oynamıyoruz.
olmadığı için Can Can oynayacağız. Can Can da yakar.
Evet. Sabah görüşürüz.
Ondan sonra işte çok güzel olacak bence.
Eyüp bizi hepimizi kendi köy evinde yaşatıyor.
Bence böyle bir şey yapalım. Ya
Hadi.
Tamam.
ya bir aksiyon işte yani yoksa bir şey değil.
Biz Eyüp'le Umut'un arabasını sattık, bir otobüs aldık.
Hayır otobüs değil minibüs.
Ha minibüs.
Eski model bir minibüs.
E, kimin Mehmet dayınınkini mi alıyorduk?
Ondan sonra evet. Sonra ondan sonra kalan parayla birlikte koyun ve kuzu aldık.
Tamam zaten ben evlatlıktan reddediliyorum.
Kuzu aldık. Bir saniye durun.
Onu da çalarsak.
Evet.
Onları onlarla onların sütünden peynirini peynir yapmayı bilen var mı?
Ayrılmak istiyorum. Sevgili Gülüyor abla öyle değil.
Peynir yapmayı biliyor musunuz?
Ne? Ben biliyorum.
Peynir.
Ben Birgül teyzeme alırım tarif
Yoğurt
Yoğurdu ben biliyorum.
alırım
Zaten nenem
Ha.
artık.
de biliyor.
Tamam bir gün arasından alacakmış.
Tamam güzel.
Tamam.
Ondan sonra Apeçines'in yanına gideceğiz.
Tamam.
Yemek.
Aa, Apeçines'in yanından da işte bir şeyler öğreneceğiz.
Levan abla o kız bizim mahallenin babam gibi annem de herkes tanıyor.
Sonra dağa çıkacağız, daha sakız toplayacağız.
O yüzden.
Arkadaşlar kroslarımın tatlılığı şaka mı? Güzel değil mi?
Çok güzel. Kend, senin gibi tatlı ve şirin.
Küçük. Minnacık.
Yalnız bu traktörlerin yanında
Traktörlerin yanında. Semoş. Gel buraya.
Ben
Neredesin sen? Sen neredesin?
Ben ne yapayım?
Kaç gündür yoksun?
Ne yapayım ya?
Neredesin?
Ne yapayım? Bırakmıyorlardı beni. O yüzden yeni geldim.
Sen orada ne yapıyorsun?
Haşmet'in, Haşmet'in uğruna Haşmet'in uğruna gelemedim hiçbir yere. gelemiyordu.
Mi? Mi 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 mi?
Yan otur öyle olmaz.
Oo Umut. Ben Semoş, Selal öne gelebiliriz.
Olmaz Eyüp'ün buraya gelmesi lazım.
Elçi.
Bir şey diyeceğim arkada.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Merhabalar.
Yine Eyüp.
Tamam.
Çorabımı çıkartıyorum.
Rüken bir kes sesini.
Kes sesini kalk.
Ya bağırma. Ya abla bu nedir diyorum abla? Bu nasıl araba kullanmadı?
Havin bir an önce bip yapmayı öğrenmen lazım. Ben cümle kuramıyorum.
Yapacağım yapacağım. Küfür edin. Bir daha çal. Bir daha çal. Bir daha çal. Ay çok güzel gidiyorum. Hayalim üç kelime, o da şöyle evli mutlu çocuklu.
Senin
Bura Eyüp'ün eviymiş. Şurası. Eyüp evine götür bizi. Gel. Gel. Gel.
Merhaba.
Hadi gir evine bize evini tanıt.
Evet. Ya arkadaşlar burası bizim evimiz.
Hadi ev vlog, ev vlog.
Burası bizim evimiz arkadaşlar.
Ev vlog evet.
2 artı 1'dir.
2 artı 1.
Aynen.
Evet şey mi?
Ee, Eyüp
Boğaz manzaralı
Dubleks.
senin mağaran mı?
mı?
Hı?
Boğaz manzaralı mı?
Evet ben burada büyüdüm.
Hmm.
Yeni bir iki senedir çıktım.
Medeni amca sana mağara yapmış yani.
Aynen burada ben.
Boğaz manzaralı mı?
Hı hı.
Öyle dediler.
Çok güzel manzarası.
Ne bu var?
Sen almadığı çiçeği Eyüp Gil'in şeyinden Gargamel şatasından aldı.
Bir ver ben sana. Ben de eğileceğim. Ben bilmiyorum ne yapmam Hayatımın ilk çiçeğini benden alacaksın.
Sen ne, sen ne yapıyorsun?
Ben de diyorum ne yapıyor bu? Takacağım bunu kafama.
Tamam niye öyle bir heyecanlandın? Bir daha ver bakayım.
Çünkü hayatımda ilk defa bir çiçek aldım.
Bir daha vermeye çalış evet. Al Ruken.
Yavrum benim.
Yavrum benim.
Oo, nereye koyacağım? Bu nereye koyuluyor? Şöyle taksam. Şöyle dizlik olarak böyle. Kafamın üstüne.
3,
Ay Eyüp çok güzel oldu ya.
Bir de erkek gibi poz
Ne kadar aldın?
Arkadaşlar gerçekten ha?
Ne kadar aldın?
Fiyatı söylenmez de yani şey olur.
750.
Görmemişlik olur. Arkadaşlar bu çok farklı bir yerden aldım.
Biraz
Hadi güveniyorum.
Saldırıyorum. Yapabilirim.
Güveniyorum Eyüp abi.
O bana güvenmiyor. Altı.
Beşte bom. Beşin katları bom.
Beşin katları bu. Altı diyorum ben.
Abi biraz hızlı.
Bom.
11.
Ama Eyüp.
Alçı bu.
Sen Eyüp'ü zaten rezil ettin YouTube'da. Zaten ben kendim kanal açsaydım bu kadar içinde ben olmazdım ama.
Terlikleri şaka mı? Eyüp.
Ben de sana ihtiyacı vardı sanki.
Limonun sana hiç ihtiyacı yok ama neden?
Nasıl ya? Ben de Zime çok iyi yapıyorum. Senin eserin bu yorgun. Hep birlikte. Tamam. Sil yazımızı kurtar bizi.
Evirdim şey.
Yeter yeter çevre çevre çevre.
Sonra hocam
Ayaklarımı istiyor.
Abla. Kabloya basma. Cihazlarım yanacak. Daha yeni almışam. Arva devden atacak. Abla kabloya basma. Cihazlarım yanacak. Daha yeni almışam. Arva devden atacak. Alkış.
Evet. Hoş geldiniz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. O zaman çağırıyorum. Eyüpiye geliyor.
Amanini amanini yandım. Para verip bedavalı sandım. Para verip aldım.
Parayla aldım.
Sıkıcı sesler kullanamaz. Yapamaz.
Sizleri çok seviyoruz. Gel Eyüp gel.
Biz, biz alacağız, geç kalacağız.
Gel bay bay yapacağız. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Öpüyoruz. Ne yapmayı unutmuyoruz?
Öyle. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmuyoruz. Yorum da yapsanız güzel güzel. Ondan sonra böyle öyle. Ondan sonra arkadaşlarımıza da gösteriyoruz, paylaşıyoruz, bol bol yiyoruz. Ondan sonra da görüşürüz.
Yorum yapmıyorlar onu da yapın. Öpüyorum.
Bye.